Şimdi videoları yayınlamaya başladık. Kanada Geyikleri kanalına, YouTube'a geri döndük. Devam ediyoruz. Şimdi sebeplerimizden biri de Eray'ın Toronto'dan taşınıp Guelph şehrine gitmesiydi. Şimdi ben de atladım onun arabasına ve beni buraya getirdi. Onu da soracağım ya kardeşim neden taşındın? Neden Toronto'yu terk ettin? Bak eskisi kadar video çekemiyoruz. Artık haftada bir gün buluşacağız anca işleri falan bir denk getireceğiz de çekeceğiz. Hesap soracağım. Onun için geldim ben buraya. Hava sıfır derece soğuk. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Bir gelsin de şu arkada gördüğünüz taşındığı eve, evden bir çıksın. Söylesin bakayım niye taşınmış. Bir görelim. Sevgili Kanada Geyikleri dostları, yeni bir bölümden daha herkese merhaba. Ben Evren Başer. Bugün konuğum Eray Güler. Kendisinin evindeyiz.
<laughs> Ne? Evin havasından dolayı bir an değiştin böyle, ben onu anlamadım tam.
Yo, böyle bir o kadar uğraştık ki stüdyo gibi ışık mışık kurarken yani T R T'ye iş yapıyormuş gibi yani yoruldum. Bir saattir netlik ayarı yapıyorum. Umarım nettir şu an.
Net.
Net mi?
Çok net.
<laughs> Çok net.
Merhaba Milo. Gel.
Şşş.
Gel. Heh, hoş geldin. Tamam, merhaba.
Videonun başlangıcında da dediğim gibi dışarıda evin önünde Eray Toronto'yu terk etti. Arabayla elli dakika uzaklıktaki bu adını bazen telaffuzda zorlandığım tam net çıkmayan Guelph şehrine geldi. Eray, neden taşındın buraya?
Efendim? Şimdi Evren, böyle hep Türkiye'den dışarı çıktığımızda ya da bazen Türkiye'nin içindeyken bile diyoruz ya abi ben artık işte büyük şehirde yaşamak istemiyorum, artık bu işte hengamenin içinde olmak beni çok yoruyor. Ya ben bundan kaçmak istiyorum. Ben daha fazla doğayla iç içe olabileceğim bir yerde yaşamak istiyorum. Trafikte iki buçuk saat harcamak istemiyorum, iki saat harcamak istemiyorum ya da işte Toronto'da yaşayanlar için T T C'de saatlerimi harcamak istemiyorum diyoruz ya.
Evet.
Aslında şeyi fark ettim, öyle Kanada'ya ilk gel- geliş amacımızı biraz saptırdık gelirken. Yani asıl amaç şey değil miydi abi? Biraz daha sakin yaşamak, biraz daha o Türkiye'deki işte hengameden uzaklaşalım, daha sakin, biraz daha bize kendimize dönük bir hayat yaşayalım, zamanın farkına varalım, yani zamanla yarışmayalım gibi bir, bir şey, bir aslında bir motoyla geldik değil mi biz?
Evet.
Çoğu, çoğu kişi Kanada'ya bu yüzden geliyor. Ben daha sakin bir hayat istiyorum, ben daha düzenli bir hayat istiyorum. Bir şeyi fark ettim yani Toronto'da yaşamaya başladıktan sonra aslında bir nevi o büyük şehir kültürünün içerisinde girdik ve yine Türkiye'deki gibi o koştur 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 bir hayatın içinde devam ediyorduk. Yani
Ama şöyle bir şey var. Bu düşüncelerin biraz Covid öncesiydi. Şu an Toronto'da <laughs> Guelph merkezde bu boşluk açısından birbirine benziyor.
evet evet. Ya gerçekten öyle ama e, bunu zaten Covid'le birlikte anladım. Anladık bence çoğu insan da öyle anladı. Anladınız değil mi?
<laughs> Anladınız, anladınız.
Anladı. Anlamış, anlayanlar, anlamayanlar anlayanlar anlar.
Siz anlamışsınızdır onu diye. Şimdi ne kadar oldu buraya geleli?
Guelph'a taşınalı iki buçuk ay oldu. Ee, yok ya, iki buçuk ay.
Daha çok olmuş gibi geliyor ya nedense. Hiç özlememişim ben seni. <laughs> Araya bazen mesafe girmesi gerekiyormuş.
Beni şey çıldırttı ya. Burayı taşımaya karar vermemin en büyük sebeplerinden bir tanesi Covid. Covid'le birlikte şu beni çok aşırı rahatsız etmeye başladı Toronto'da. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar da katılacaktır. Abi asansöre bineceksin, binemiyorsun. En fazla iki kişi diyor, bir yere gideceksin, gidemiyorsun. O sana böyle bakıyor, işte maskeni unutmuşsun dedim, apartmanda çöp dökmeye gideceksin.
Hı hı.
Yani kelimenin tam anlamı on beş metrelik bir alan. Maskeni takmadın diye insanlar böyle sanki vebalıymışsın gibi davranıyor. O onu itiyor, o ondan uzaklaşıyor. Böyle herkes birbirinden o kadar korkar oldu ki böyle ben şey dedim yani hani ne ne, ne yaşıyoruz ya?
Ya burada ne yapıyorum ki? Zaten hani bu sessiz ve sakinliği başka bir yerde bulurum.
Aynen öyle yani ne yapıyorum ki ya dedim ya, gerçekten bir sinir oldum yani böyle. Herkesin birbirinden uzak kalması, bir gerginlik yani sürekli bir gerginlik var insanlar arasında. O yüzden kendime yani top, işte kondoda yaşadığın zaman, rezidansta yaşadığın zaman öyle oluyor. Bir sürü insanla aynı alanı kullanmak zorunda kalıyorsun. Ve Covid döneminde bu beni aşırı gerdi. İnsanlardan uzaklaştığımı hissettim yani.
Anladım. Tamam, şunu anladık. Toronto'dan çıkma sebebim biraz da bu. Benim de var hani şehir merkezinde yaşamasak daha güzel olur. Büyük şehir çok sevmiyorum ben de ve tabii ki biraz uzaklaşınca Toronto'dan hem kiralar da düşüyor inanılmaz. Daha büyük evlerde daha uygun fiyatlarda kalıyorsun ki Şeker ailesiyle çektiğimiz videoda onlar da Guelph'te de, ne onlar daha batıda mı yaşıyordu, daha doğuda mı? Biraz bu aranızda bir yirmi dakika, bir on yedi dakika var galiba.
Evet, on yedi, on yedi dakika falan.
Mesela onların da taşınma sebebini evlerini dolaştığımızda bunu görmüştük.
Hı
Sen neden Guelph'i tercih ettin? Yani çünkü Barrie var, Toronto'ya yakın başka küçük şehirlerde var.
hı.
Aynı bu şekilde daha küçük nüfus. Neden burası?
Ya şöyle, Toronto'dan çıkıyorsam Toronto'nun banliyölerinde yaşamak istemedim. Çünkü oralar da aslında bayağı kalabalık kendi çaplarında. O yüzden dedik ki biraz daha uzağa gidelim. Ama istediğimiz zaman da Toronto'ya gidebileceğimiz bir yer olsun yine aynı zamanda. Daha önce Volkan ve Serap'la birlikte video çekmiştik. Şeker ailesi biliyorlar. Onlar da sen de geldik ya buraya. Ben Guelph'i onlar sayesinde tanıdım ve çok beğendim.
Hı hı.
Şehir merkezine gittim, insanlara baktım, işte birkaç defa geldim gittim, bir şeyler yedim, baktım çok uzak mesafede değil. Hala eğer istersem Toronto'ya gidip iş yapabilirim.
Hı hı.
Seninle birlikte biliyorsun. E, altımızda araba var. Hani git, git gel çok fazla büyük problem değil.
Yok.
O yüzden dedim ki abi ben gidiyorum Guelph'e.
Şimdi Guelph şehir merkezine geldik. O Türkçe'de İngilizce çevirisi City Center Kanada, Kanadalıların deyimiyle downtown.
Downtown. Evet, aynen öyle.
Şu an burası yüz yirmi üç bin nüfus muydu? Kaç bindi?
Ya yüz otuz iki bin nüfusu var ama sanırım biraz daha artmıştır yani.
Ha, yüz otuz iki bin nüfus. Türkiye'de ilçe yapmazlar. Burada Ontario'da bir şehir. Şimdi sizin tuttuğunuz ev de başka bir yerde. Biraz daha Guelph şehir merkezinden uzakta değil mi?
E, yani şehir merkezinden on iki dakika uzaklıkta. Zaten şey gibi Ottawa'da vardı ya, hatırlıyor musun?
Otobüsle ne kadar? Ar-
Ner-, nere-, nereden nereye gidersen git hep on beş dakika sürüyor arabayla bu arada. Yani burada çoğu insanın arabası var. Hatta arabaları var. Çoğu ailenin birden fazla arabası oluyor.
Ama senin garajında bir tane araba var mesela. Ben onu fark ettim, yok.
Ya şimdilik bir tane, e,
Herkesin üç arabası falan varken sende bir tane var. Ben <laughs> ben benim arabam yok.
yakında bir araba daha. Yakında bir üstü açık. Bir...
Ben otobüsle buradan tren geliyor değil mi Toronto'dan buraya?
Evet.
Tren var. Oradan otobüse biniyorum, geliyorum. Şimdi şehir merkezinde her yer kapalı Covid var diye.
Evet, evet.
Ondan sonra normalde canlı mı buralar? Bilmiyorum, göremedin sen pek ama.
Ya Ya yok aslında Covid'den biraz önce, down, lockdown gelmeden biraz önce buraya geldiğimizde yani şehir merkezinde çok fazla öğrenci vardı. Çünkü Guelph Üniversitesi var biliyorsun, burası bir üniversite şehri. Küçük bir şehir ve çoğu öğrenci de tabii ki şehir merkezine takılıyor. O zaman ilk geldiğimde barlar açık, e, herkes sokaklarda işte birasını içiyor, eğleniyor vesaire. Öyle güzel bir ortam vardı. Ama Covid'den sonra şu an ghost town, yani her taraf heya-, hayalet şehre döndü. Hiç kimse, bütün business'lar kapalı. Böyle biraz tatsız ama zaten şu an Toronto'da tatsız. Şu an dünyanın neresine gidersen git tatsız. Burada daha çok lokal, işte böyle küf-, küçük mağazalar, ikinci lokasyonu olmayan mağazalar, işte lokal insanların desteğiyle ayakta kalan mağazalar var. Onların da farklı bir ruhu oluyor. Yani işte Toronto'da o yoğunluğun dışında burada şey var, bir, bir yere girdiğinde mesela adam sana hey nasılsın, işte günün nasıl gidiyor derken otomatik olarak değil, gerçekten onu merak ettiği için soruyor.
Hmm.
Hey nasıl gidiyor aa falan diye böyle. İşte bir yer vardı şurada, çok seviyorum. İçeri giriyorsun, kafe, bar, aynı zamanda da kıyafet satıyor.
Hani nasıl ayakta kalacağını bilememiş artık. <laughs> Birayı satarken bile tişört dayarım mantığıyla açmış mı diyorsun ya?
Aynen öyle yani, böyle her şey iç içe girmiş bir, e, store var mesela.
<laughs>
Oraya giriyorsun ve adam, aa işte seni burada ilk defa görüyorum, yeni misin burada falan. Çünkü hani az insan yaşadığı için de çoğu insan birbirini tanıyor gibi. Böyle tatlı şeyleri var. Ya da ikinci kez, üçüncü kez aynı yere gittiğinde artık oradaki insanla arkadaş gibi oluyorsun. Öyle bir tatlı yanı var yani.
Daha çok şey, hani burası bir şehir olarak geçiyor ama mantık olarak hani lokalden kastın daha kasaba, ilçe yakınlığı var.
Evet, lokal şey. Özellikle şehir merkezinden çıktıktan sonra tabii caddeler vesaire oralara gittikçe, girdikçe böyle daha bir tatlı atmosfer oluyor Toronto'ya göre.
Şimdi bizim işin en büyük avantajından biri Covid'de gördük ki evden de çalışılabiliyor.
Hı hı.
Ya bu biraz da senin elinde rahatladı. Bir çekim olduğunda atlarım gelirim nasılsa mantığıyla. Bu Gidip de geliyorsun iki buçuk aydır. Bir zorlamaya başladı mı? Toronto'ya gidiyorum çekime, işte sabah gidiyorum, akşam dönüyorum ya da bir trafik oluyor mu?
Yo, aslında haftada bir ya da iki defa gidip gelmek bana çok fazla koymuyor. O zaman da işte iki saat yol ayarlıyorsun.
Her gün gitsen küfür eder misin?
Her gün gitsem belki küfür edebilirim ama yani o da şeyden dolayı Türkiye'de de ben İstanbul trafiği falan çekmedim ya, o yüzden.
Hı hı.
Türk, yani İstanbul'da yaşayan insan için bence çok zor olmamalı. Guelph'ta yaşayıp Toronto'ya gidip gelmek sürekli.
Hı hı.
Ama biz küçük şehirden geldik buraya, o yüzden.
Ama mesela ben İstanbul'da yaşamış biri olarak desem ki ulan İstanbul'da bu trafiği çektim, Kanada'ya geldim yine mi çekiyorum diye yani söylenirdim büyük ihtimal diye tahmin ediyorum.
Aynen aynen. Abi zaten asıl olay şu. Mesela ilk yurt dışına çıktığımda ben yirmi bir buçuk yirmi iki yaşındaydım. O dönem tamam işte ya da Toronto'ya geldim işte, aa, biraz daha hızlı hayat, işte gece dışarı çıkarım, şöyle yaparım, bara giderim, orada atlar başka bir yere giderim. Onunla tamam ama bir yaştan sonra böyle oha lan. <laughs> Şu an dede moduna geçtim ya.
Bu şu belli bir yaştan otuz olunca demek bu mantığa direkt geçiyor.
Aynen, ya yavaş yavaş oraya geliyorsun. Covid'in de biraz tabii ki bu kafada desteği var ama ben şu an olduğum yerden çok o kafada mutluyum yani.
Bizim işimiz buna el veriyor. Evet, haftada bir gün iki gün gitmek Toronto'ya yetebiliyor. Ama sanırım şunu öneremeyiz yine aynı sebeplerden dolayı. Ya da önerebilir misin? Ben bilmiyorum. Ben Toronto'nun göbeğinde yaşayan, evde yaşayan bir insanın keyfim bu konuda rahat ve şu an başka bir şehre taşınmayı düşünmüyorum. Benim için masraflı olurdu. Ama mesela bir aile geldi. Bir aile için mantıklı böyle bir şehirde yaşamak. Evler daha büyük, kiralar daha düşük olduğu için Toronto merkeze göre. Her gün işe gidip gelen bir aile bireyi zorlanır mı sence bu konuda? Yine aynı konuya geliyoruz aslında ama hani trafikle arası varsa belki.
Yani zorlanabilir.
Trenle gidip gelenler var. Tren e, sanırım direkt e, Union Station'a, Toronto'nun merkezine gidiyor değil mi?
Evet.
Buradan şehir merkezine.
Toronto merkezine gidip gelen evet, tren var. Ancak ben çok fazla tavsiye etmem ya. Yani hani eğer yeni gelen bir aile Guelph'te yaşıyorsa Guelph'te iş bulmaya çalışmalı. Toronto Guelph arası çok yorucu olur yani.
O da Guelph'te iş bulmak, hani sonuçta küçük yüz otuz bin nüfuslu bir şehirde iş olanağı bulmak da pek kolay değil.
Ha.
O yüzden bu açıdan da bir bakmak lazım. Mesela hani Şeker ailesiyle de görüşmüş. Onlar fotoğrafçı. Onlar da proje base bazen fotoğraf çekimine gidiyorlar ya da evlerinin üst katını stüdyo çevirmişler.
Hmm.
Orada devam ediyorlar. Bu mantıkla yaşayabiliyorlar.
Ha.
Yine bizim işimiz o. O yüzden hani insanlar soruyor çünkü merak ediyorlar. Toronto dışındaki şehirlerde yaşasam iş bulmakta zorlanır mıyım ya da işte gidip gelebilir miyim? Bu açıdan da bir bakmak lazım diye sordum.
Yani evden çalışıyorsanız olabilir tabii ki. Yani çünkü bazı şirketler var, Toronto için çalışıyorsun. Toronto'da şirketin merkezi ama sen evden çalışabiliyorsun. O zaman Guelph'te yaşamak mantıklı. Bir de en büyük sebeplerinden bir tanesi de buraya gelmemizin ev abi. Yani hani ev abi ev.
<laughs> Ev. Abi ev.
Ev ya. Yani ne diyoruz abi şimdi geldik yine Kuzey Amerika kıtasına gittiğinde o evleri görüyorsun işte bir sürü böyle sıra sıra dizilmiş hepsi. Tamam bir heyecanlanıyorsun. Aa ne kadar güzel ya, çünkü bizim Türkiye'de çok fazla olmayan bir şey bu. E o zaman Toronto'ya gittiğinde Toronto'da evde yaşayamıyorsun. Yani yaşayabilirsin tabii ama çok iyi bir gelire sahip olman lazım ki merkezde bu tarz böyle bir e, iki katlı, üç katlı evde yaşayabilirsin. Ama Toronto'dan uzaklaşınca İki katlı, üç katlı evlerin kiraları yani çok daha uygun bir fiyata düşüyor.
Hı hı.
O zaman da diyorsun ki ya ben neden Toronto'da kendimi bu kadar öldürüyorum? Böyle bir yerde çok daha fazla bir alana sahip olarak hayatımı daha kaliteli bir şekilde devam ettirebilirim diyorsun. E, Toronto'dan çıkınca arabanın aylık verdiğin şeyi de çok daha az oluyor. Sigorta da az olunca o zaman, o zaman diyorsun ki ya aslında ben bayağı bir kâra geçiyorum. Hayat kalitem yükseliyor. Daha az ödüyorum. Daha iyi yerde yaşıyorum. Daha küçük bir komünitenin parçasıyım. Neden yapmayayım? Evin de kötü yanları yok mu? Var. Örnek veriyorum, böyle bir yerde yaşadığın zaman kar yağdığı <laughs> her gün sürekli o karı kürü, küremen gerekiyor. Karı kürüyorsun. Sen daha kürerken tam yani kendi evinin önünün ön, en ön tarafını yaptın, bitti diyelim, arkana bir dönüyorsun zaten kar yağmış yine, öbür <laughs> tarafta yine kar tutmuş.
Hı.
Bu böyle hani eğlenceli falan geliyor ilk iki üç hafta ama ondan sonra her gün her gün her gün onu yapınca, yapmazsan buzlanıyor, bu sefer arabayı çıkartamıyorsun. İşte hatta bunun cezaları olabiliyor. Diyelim ki işte sen yapmadın, kendi e, şey yürüyüş yolunun üzerindeki yeri yapmazsan belediye sana ceza kesebiliyor. Çöpü istediğin zaman atamıyorsun. Sadece belirli günler, belirli saatlerde çıkarman lazım. Eğer onu kaçırdın diyelim, bir hafta daha bekliyorsun. Evde herhangi bir şey bozulduğunda kendini yapmak zorundasın. Çünkü bir camcı, işte ne bileyim bir musluk ustası vesaire bir şey çağırdığında manyak paralar harcıyorsun.
Hı hı.
Evinde böyle biraz dezavantajları var. Ama çok iyi hissettirmiyor mu? Çok güzel hissettirmiyor mu? Büyük ve ferah bir yerde yaşamak kesinlikle değiyor yani, onu da söyleyeyim.
Hep dediğimiz gibi aslında biraz da insanın ne istediğiyle de alakalı. Biz hani ev diyoruz ama bu bizim kendi zevkimiz ve gözlemlerimizle alakalı bir konu. Ama biri diyebilir ki ya ben evin hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Apartmanda dediğin gibi geliyorlar, camını da değiştiriyorlar.
Hı hı.
Fırının bozulursa fırınını da değiştiriyorlar ya da yapıyorlar. Hiçbir şeye karışmıyorsun. Sadece aylık olarak ödediğin bir aidat var genelde bu binalarda. Ve bu her şeyi karşılıyor. Çöpünü alıyorlar, döküyorlar, bir şey yapıyorlar yani. Sen atmak zorunda kalmıyorsun. Bunu tercih edebilecek insanlar da var. Özellikle kondoda kalanlar ya da şehrin tam göbeğinde yaşamak isteyenler bunu tercih edebiliyor. Ama mesela park sorunu var filan.
Yani.
Dediğim gibi bize bize göre değil ama bu farkları da söyleyelim.
Doğru abi. Mesela Killer Cupcake'ten bahsedeyim size. Bu ablamız geliyor sabahları kendi cupcake'lerini tek tek birer birer tek başına yapıyor. Sonra insanlar da tabii ki böyle otomatik olarak bir fabrikadan çıkmadığı için bu cupcake'lere daha fazla zaman harcıyor, daha fazla önemsiyor.
Ve içeride çok güzel bir böyle bir hava var. Yani şunu, şunu seviyorum. Burada bu cupcake'çi kendine özel bir dünya yaratmış ve bundan başka bir tane yok. Yani öyle Starbucks'lardaki gibi, Tim Hortons'lardaki gibi değil. Farklı bir emek var. E bu da böyle, bakın çok tatlı değil mi ya? Bence çok tatlı. Açık olsa gezdirirdim sizi ama ne yazık ki kapalı. Ne diyor bak. Bak mesela ne kadar güzel bir yorum yazmış burada. Mesela hani normal böyle bir iğrenç business, büyük business olsa yazar ki kapalıyız işte verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı işte özür dileriz falan filan böyle.
Şimdi Tim Hortons iğrenç mi?
Evet.
İğrenç mi Tim Hortons?
Ben artık Guelph'liyim.
E, hep oradan yiyorsun.
Ben artık Guelph'liyim. Bir dur bak ne yazmış adam buraya? Closed.
Hani kadındı?
But <laughs> ya Guelph satmaya çalışıyorum. Guelph Belediyesi'nden sekiz milyon dolar para aldım. Glo- ne diyor? Closed but still awesome. Yani kapalıyız ama awesome'lar girebilir.
Haydi. Kötü.
Burada yatakçı çarşafçı var ve bunlar unique. Yani bunlar tek. Başka hiçbir yerde yok. Bakın bu çarşafı ben Amazon'dan alsam çok daha pahalıya gelir. Ama burada evet bu teyze çarşafları kendi dikiyor.
Ya burada ucuz mu? <laughs> Hadi lan oradan.
İkincisi gel abi. Mesela böyle çok tatlı bir e, coffee shop var. Bu coffee shop'ta mesela şeyde de böyle bir gıcıklık yaparlar ya böyle ka- coffee shop'ı olan insanlar der ya böyle bir kahve alıyor sekiz saat oturuyor. Ay bu ne böyle, bir kahve alıp sekiz saat oturacaksa ben nasıl para kazanacağım? Buranın böyle bir derdi yok mesela. Burada üç tane abla var çalışan. Bizim daha önce gördüğümüz kadarıyla üç defa, iki defa geldik. üç, üç abla vardı. Bak burada gel. Buraya demişler ki hatta kendilerine bak ne kadar güzel community yaratmaya çalışıyorlar. Tired of working from home, yani evden çalışmaktan yoruldun mu? O zaman gel burada birlikte çalışalım saat sekiz ile üç arasında diyor.
Bunlardan da para aldın mı sen?
Bunlar da, bunlar da iki milyon dolar aldı.
Satıyorsun çünkü. <laughs>
Neyse ama böyle çok tatlı şeyler değil mi abi? Bunlar yani Toronto'da, daha doğrusu Toronto demeyeyim de şimdi Toronto'ya da bok atmıyorum da büyük şehirlerde çok fazla görmeyeceğimiz şeyler. Yani tutunamıyorlar evet.
Tutunamıyorlar çünkü. Adam bir, bir kafe alıp otursa bütün gün o kahve, kafeci Toronto'da kirayı nasıl ödeyecek?
Aynen öyle. Aynen öyle. Haklısın. Mesela bu plakçı çok önemli plakçı. Çünkü kendi yapıyor.
Kendi mi yapıyor plaklarını?
<laughs>
Kendi kaydediyormuş değil mi bütün şarkıları?
Bütün plaklarını kendi kaydediyor. Ve biz Guelph'ta hala taş plak dinliyoruz.
E senin evde plak oynatıcı yok.
Var. Ama göstermedim. Onu bütün basement'ta o. Anla göstereceğim onu hepsini.
Bugün evi dolaşmıyoruz. Eray'a ne kadar kira ödüyorsunuz diye sormayacağım da. Çünkü yakında evde geyik var diye bir formata başlıyoruz. Bunu da buradan duyuralım. Böyle aynı şeker ailesine yaptığımız gibi diğer evlerde Can, Canların evinde dolaştığımız gibi evinize konuk olacağız. Türkler burada ne tür evlerde yaşıyorlar, neler yapıyorlar, evleri nasıl, bunları size tanıtmak, göstermek istiyoruz. Burada yaşayanlar, Toronto ve şimdilik civarında olanlar, çok uzaklaşamıyoruz çünkü. Kanada Geyikleri at gmail nokta com'dan bize ulaşıp evlerine davet edebilirler değil mi?
Evet.
Hunharca gezeceğiz evleri.
Gezeceğiz.
Soracağız ne kadar ödüyorum, bu ne, bu ne, bu ne.
<laughs> Bu ne diye. O yüzden bu evi de bir gün bu format genelinde dolaşacağız. Ama şimdi değil.
Şimdi değil.
Adam daha yeni, yani yeni taşındılar. Evde oturması gereken şeyler var.
Daha, daha, daha nazar boncuğu koyulmadı.
Daha nazar boncuğu. Bakıyorum şey yok, dantel yok hiçbir yerde.
Onu, onu sen alacaksın artık.
Yeni taşındın. Covid olduğundan dolayı etrafı da çok gezebildiğini düşünmüyorum. Ama yine de bazı farklar görmüşsündür. Toronto'da olmayıp burada olan özel bir şey var mı? Ya da burada özellikle sevdiğin şeyler ne?
Abi Guelph'te çok güzel bir community oluşumu var. Yani bunu çok fazla Toronto'da görmedim. Yani küçük küçük community'ler tabii ki Toronto'da da var ama burada çok daha güçlü gibi görüyorum. Özellikle mesela şeyden bahsedeceğim.
Komşuluk ilişkisi gibi bir şey mi bu?
Komşuluk ilişkisi, küçük business'ların birbirlerini işte desteklemesi vesaire. Facebook'a girdim. Guelph This and That diye bir tane Facebook grubu var. Daldım içine. Tabii ki önce birkaç soru soruyorlar. Herkese almıyorlar içlerine. İşte nereye?
Adresini falan soruyorlar mı?
Ya adresini, tam adresini değil ama hani hangi mahalleye taşındın falan diye soruyorlar.
<laughs> Neredesin, ne yapıyorsun?
Hop ertesi gün hemen onayladılar. İçeri bir girdim. Abi manyak şey var ya, iletişim çok tatlı yani. Diyor ki işte biri diyor ki ben evde kek, cupcake'ler yapıyorum, işte cupcake yapmak, yapmamı isterseniz tanesini üç buçuk dolardan işte şu kadarına satabilirim falan diyor. Bir yerde işte e, kadın diyor ki benim diyor işte e, arabamın tekerleği patladı. Buna işte gelip direkt birebir yardımcı olabilecek birisi var mı? Biri diyor ki işte ben diyor burada yeni bir web sitesi açmak istiyorum ama işte web sitesiyle ilgili hiç bilgim yok. Altına yüz otuz tane yorum. Çok çok tatlı bir grup var. Ben her gün giriyorum tuvaletteyken.
<laughs> Her gün girip neye bakıyorum?
<laughs>
İlgini çekecek bir şey varsa diye mi?
Ya şeye bakıyorum işte ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bugün ne olmuş.
E söyle, abone olsunlar YouTube'dan.
<laughs>
<laughs> İngilizce altyazı koyarız biz zamanla.
Community'mizde bugün neler olmuş falan. O çok o çok hoşuma gidiyor. Ben dışarı çıktığımda lokal business'ların bütün hepsinin, store'ların hepsinin önlerinde böyle tatlı tatlı notlar var. Zaten gezerken de göstermiştim ya.
Hı hı.
O çok hoşuma gidiyor. Toronto'da bu hiç mi yok? Toronto'da da var. Ama Guelph'te çok daha fazla.
Daha Evet, iyi kardeşim, ne diyeyim şimdi, ben hayırlı olsun demekten başka bir şey diyemeyeceğim. Ben Toronto'ma e, geri döneceğim.
Evren bak. Bizim yan,
Bu arada <laughs> Eray bırakırsa döneceğim.
yan, yan komşunun bir yanındaki ev boş.
<laughs> Trene bineceğim yoksa. Boş mu?
Alıyorum seni.
Ya dört artı bir tek başıma <laughs> yaşayayım orada diye. Güzel, bunu bir değerlendirelim. dört artı bir evde benle yaşamak isteyenler kanada geyikleri et gmail nokta com'dan özellikle hanımlar yazarlarsa bekar, Kanada vatandaşı olmak üzere bir erkek olduğumu da söyleyeyim.
Kol bir yandan.
Bayağı evlilik programı gibi.
<laughs> Şu an ona döndük ya.
Şeyi düşündüm geçen, Twitter'a da yazdım, bununla da bitirelim. Ee, eskiden hani favori bekarlar vardı. Böyle işte Sabancıların oğlu, ne bileyim Prens Charles için derlerdi gözde bekar.
Hı hı.
Artık hani o kadar çok insan yurt dışına çıkmak istiyor ki şu tiple gözde bekar oldum. Kanada pasaportumu aldığım anda sallayacağım böyle hanımlar. <laughs> Enteresan.
Yazık.
Evet, ne yapalım, biz de böyle.
Yazık evrende işte.
Çok yalnızım ben. Ben çok yalnızım.
<laughs> İncilmiş.
<laughs> İncindim.
<laughs> Evren incilmiş.
Yani. Abazasın diyemedi okumuş kadın. <laughs> İncilmişsin dedi. <laughs>
Hormonlarım ben. <laughs>
Bence burada bitirelim artık. Ben duramayacağım.
Tabii hafızasını okumuş kadın.
Evet. Teşekkür ederim beni evinizde ağırladığınız için.
Ne demek?
Yine geleceğim.
Ee, ne demek?
<laughs> Video çekeriz.
Yine gel. Gel gel.
Arada beklerim Toronto'ya, gel.
Gel ya gel.
Ya uğrarsın ya.
Huzur var mı? Ev huzur kokuyor.
İşim Huzur.
Barbekü yapacağım sana yazın. Bol bol mantar kızartacağım.
Oley. Huzur Guelph'te.